Arkadaşlar bu sebeple işten bıktık ve patronumuzdan intikam alma oyunu oynuyoruz.
Küs bir şeytanmış.
Bakın Tung Tung Sahur var. Onu öldürdüm.
Gel barış.
Tralello var. Geberdi o da. Ama fena uçtu.
Babaanne, ben amcamdan küs değilim.
Onları öldürdüm arkadaşlar. Tung Tung Sahur'la Tralello Trallara.
Sadece
Aa, Tung Tung Sahur yine gelirse sana farklı vuracağım.
işlerimizi ayırdık.
Allah o ben farklı.
Nasıl küs değilsin?
<laughs> Bak Cappuccino var.
Evine bile gelmiyorsun. Bu evin sahibi o.
Bilgisayarı kırdı.
Teyze şimdi
Tralello var.
o burada yokken bilmem doğru olmaz.
Gebersin.
O yokken gelmedin mi şimdi sen bu eve?
Şimdi bakalım başka neler var.
Ha, ben babaannemi, Zeyno'yu görmeye geldim.
Başka hangi karakterler var. E yine aynı ya. Tum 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 sahur hapishaneye attım.
Onları da gördüm. Ben sen rahat gelesin diye kızları evden otele konmadım.
Tamam. Cappuccino var. O da uçtu gitti arkadaşlar. Aha pır pır patapim var. <gasps> Gitti lan. Adam gitti. Adam öldü.
Ne zaman isterse gel.
Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle başlayalım.
Zaten Ömür de kadını terk etti gitti.
La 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 la. At lan kapıyı. Sen niye durmuşsun?
Nasıl terk etti? Arkadaşı konusunda onu ikaz ettim.
Arkadaşlar bu arada biz patronumuzdan intikam, patronumuzdan intikam almaya çalışıyoruz.
Size tepkisini böyle gösterdi.
Yani pır pır patapim.
Zeyno'yu kucağından almasaydım onu da götürecekti.
Adamın kafası.
Babaanne keşke çocuklar ayırmasaydı.
Adamın kafasına oturdu kafaya.
Eğer o uşağım değilse, kızım değilse çıkar gelirdi almışım ben.
Şimdi pom. Tuvalet. Bakalım eşya alabiliyoruz mu?
İlyas amcanın haberi var mı?
Alamıyoruz. beş yüz T L.
Olsa bile Behzat'ın bulunduğu yerde Ömür'e ne diyebilir ki?
Siz artık. <laughs> Aha balerina cappuccino.
Şunu diyebilir.
Ustu balerina.
Arkadaşım bir yılan.
Aferin.
Abisi ondan büyük bir yılan.
Bu. Arkadaşlar bak patron tum tum sahur.
Kalk, kalk gel dön evine.
Bu patron şimdi. Tum tum sahur. Sen bana kötü iş verdin.
Behzat o tuzağa düşürenleri bozmuş.
Vur bir tane daha. Vur burada. Son bir tane daha vur.
Tahmin ettim.
Son bir tane daha vur be. At fırlat.
Bak uşağım. Ceylan ki bu işi çözse çözse
Ho ho adam nereye attık arkadaşlar? Arkadaşlar adamı bildiğin tuvaletin içine attım. Neyse basıyoruz.
Badri kardeş şimdi
Cappuccino var. Ha, buradan başlıyoruz. Lan bu ne lan? Sen kimsin?
Artık siz aranızda konuşun.
Hangi tür yaratıksa adladısıydı.
Ben gideyim. Behzat'a da.
Oğlum sizi hatırlamıyorum. Hani pır pır, hani bu tum tum sahurluydu bu oyun. Neyse. Ne haber balle Cappuccino? Sen de öldürdük. Oyun çok kolay yani arkadaşlar. Neredesin bakalım? Burada mısın? Adamın kafası fena. Şey, gel gel hadi. Sen otur adam. Oturdu. <laughs> Yerde uçtu. Allah ölümü koptu.
Ee, ve bize sonlarıyla kendi kendimize ilaçlar uygulayabiliyoruz olmasını sağlamak gerekiyor.
Ödümü koparma demişler. Sevinçli senin yaşasın tum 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 sahur.
Ve
Arkadaşlar bu da öldü. Çok kolay ölüyorlar yani.
Evet.
İnsanlara gelecek olursa çok kolay ölüyorlar.
Kişisel kanaatım açısından çok çok önemli, çok çok hayati ve çok çok tarihi.
Oo, hapishaneye vurdum.
Yani Türkiye'nin böyle bir döneme girecek olması, böyle bir süreçte e, kendi, siyasetin kendisine alan e, açacak olması, nefes e, alabileceği bir alan bulacak olması sadece Kürt siyaseti, Kürtler lehine bir şey değil.
Yürü git lan. Hop, kafası gitti. otuz üç sene sesi biraz astı. Az da bana vuruyordun ha.
E, bir e, bütün bir e, toplum lehine, bütün bir muhalefet lehine, bütün bir siyaset lehine olacak bir şey.
Az da bana vuruyordu. Tum tum. Kafa gitti abicim. Kafa gitti.
Son bir şey daha ifade edeyim, yine kendisinin e, ifadesi.
Oho, uzay.
E, kendisi bu meselenin sıklıkla e, günün sonunda e, Kürtler bu sürecin sonunda kimi destekleyecek e, noktasına, odağına gelip kilitlenmesinden e, rahatsızlığını ifade ediyor.
Uzay gök etti. Şimdi arkadaşlar bakalım ne var başka. Tamam.
Kürtlerin burada bir yedek yüze dönüştürüldüğünü, e, bir e, ana aktör olmaktan çıkarıldığını, e, bir yedek yüze dönüştürüldüğünü, e, kimsenin neden seçimde Kürtleri kim destekleyecek sorusunu sormadığını da anlamlı bulduğunu ifade ediyor.
Bu. Lan uç lan. Uçağı bu uçurmaz tabi. Allah. En çok tum sahurlar kolay oluyor. Bu bir. Bu da iki. En sevmediğim.
Bunu e, aktarayım.
Aha abicim gelmiş. Sen uzayı hak ettin. Uzay uçmuyor da yere uçuyor. O kaskı alabiliyor muyum? Tum tum da ödümü kopardı. <sighs> Oyuna basıyorum. Şimdi sen bir... Ben vuramıyorum. Vurdum. Pır patapim. Of, pır pır patapim de gitti. O on ikiden gitti. Şş, gel toz. Ben bak lan. Şimdi arkadaşlar bu. <laughs> Masaya mı bastın? Ay beynine ne oluyor? Beyni gitti. Adam öldü ya, beyni gitti. İşkence yaptık adama. Gerçekten. Arkadaş adama işkence yaptık. Nasıl bir insanız? Yani yüz elli müthiş. yüz elliyi nereden alak? İlla ki atarız. Bir, iki. Kaç tane vurdu gidiyor adam. Oo, daha indiremeden uçtu. Allah. Fena gitti. En çok şeyler kolay oluyor ya.
Gerçekten belki e, çok fazla soru soruluyor hem siyasilere hem bizlere çoğu zaman, yani dışarıdan da bu sorular e, geliyor.
Cappuccino çok kolay oluyor. Lan polis arabasını kırdı.
E, bir defa yani bu meselenin bir kazanıma bağlanması, silahların susturulmasının bir kazanıma bağlanması ve sürekli bir soru sorulmasını ben yadırgıyorum.
Come on, come on, kokumani. Hazır. Kafa gitti.
Yani Kürt siyasetinde, Türkiye'nin de, Türkiye'nin de en büyük kazanımı e, demokratik siyasettir.
Sen fena dayak yedin kesinlikle. Demişsin. Aferin. Demiştin.
Silahların susturulmasıdır.
Sordu. Lan ödümü kopardın.
En büyük kazanım budur.
Ödümü kopardığın için uçsan oraya at ben yere.
Silahların susturulması bir kazanıma bağlanarak e, atılacak bir adım değil.
Atamadı. Ver ver. Lan bari.
İsmail Korkmaz'ı e, unutmak
Gidiyorlar. Aşağıya düşmek çok kolay oluyor yani. La la la. Şimdi bakalım başka neler varmış. Aha geldim lan. Gel lan buraya. Hadi yürü git lan oğlum. Yürü gitmedi. Kafa yürü gitti anasını. Hadi bakalım sen de sik. Tövbe. Allah. Pır pır pata. En kolay cappuccino oluyor. Neden? Trallo trallara. Başımıza sen mi geldin lan? Gel lan buraya. Bir, iki. Hadi Allah'a kavuş. Allah'ına kavuşturduk adamı. Bakalım paramız yetmiyor hala. Allah. Ustu Rupi. Haber? İki kişiyi oturdum. Pırpır pata sen de oturacağım. Hadi hadi. Çok yaklaştık. Neyse sinirimi senden çıkarttım. Çıkardım. Adam ölmesiyle kalmadık. Pır pır patapim. Ya sesi atalım. Evet, bakın uzaya çıkan ilk pır pır. Uzaya çıkan ilk yaratık. O da pır pır patapim. Ne yapıyorsun lan burada? Tut sahur. İşkence mi ediyorsun lan? Pır pır patapim gitmemiş. Yürü git. Artık Allah. Kafa gitti adamın. Katil olacağımızı bildik ha bu oyunda. Katillik üstümüzde. Hadi bak son daha par. Oğlum bunlar kim lan? Kim size gel dedi? Tamam tamam oyundan çık. Sen seni cehenneme götüreceğim. Gel buraya seni Allah'ına kastırırım, öyle öyle ağlama. Hoppala. Gel lan buraya oğlum. Bom bom bardino krokodino. O ne lan? Adam. Sen gel. Gel gel. Şimdi. Aha şimdi ise alabilirim. Ama oyunda bir sıkıntı var. Hadi ama dostum oyunu başlat. Arkadaşlar çıkıp tekrar giriyorum. Nerede oyun?
Bombardiro Crocodilo. Tamamdır. Oyuna başlıyoruz. Yarım saattir uğraşmalarım sonu. on iki. Türkçesi unuttum. Hadi. Hadi oyun açıl. Bir. Tipe bak. Tum tum sahura bak. Geleceğim sen tum tum sahur. Preyak, preyak, preyak. Lap lap lap. Hop şimdi. Gel buraya. Hadi yürü babana. Uzayı uçmadı ama olsun. Lan orada orada adam. Levele geçtik şimdi. Aha, bir saniye. Oyun sustu. Atıyorum, ne çıktı? Aha, pompa çıktı. Tüm tüm sahur pompami. Sen tam kafana vurdum bu pompayı. Hua. Kafasına vurunca daha çok gidiyor. Bu da öldü. Tamamdır. Bu da çok kolaydı. Şimdi diğerinde. Nerede o? Ha, buradasın. Allah ekber. Lan vurmayın. Allah öldü. Şimdi şöyle vurdum. üç, iki, bir. Lan daha vuramadım. Demek ki bekleyince vururlar. Sen bittin. Bu sefer seni mahvettim. Harbi. Hoppala, bu sefer yemezler. Bir, iki, üç. Gitti yala. Seni içeriye sokacağım. O da gitti. Şimdi bakalım ne var daha, neler var. Bu kim lan? Ulan sen bunu hak ettin. Gitti. Hak ettin sen. Allah. Lan ulan tum tum sahur. Sen burada ne? Ben demiştim sen geleceğim diye, geleceğim oğlum. Lan işkence yeri mi? Hehehe. Allah. Bak arkadaşlar, bokuyorum bokuyorum hop geri gelir. Bokuyorum bokuyorum. Son bir tane bokma daha da. Öldü. Bir sürü patronları öldürüyoruz.
Şimdi sıra sende. Fua kafanı tarafa. Allah lan oyunu. En basa mı geldik oğlum biz? Sanarım en basa geldik de iski. Hop hadi. <laughs> Lan yürü git. Adamı böyle öldürürler. Fuck you kami, come on, come on, fuck you kami. Lan seni hapse sokamadım. De. Arkadaşlar bakın. Bir vursun ne olacak? Lan dur sen ya. Arkadaşlar dur sen diye. Bir vur hadi bana. O tum tum, o tum tum sahuru hapishaneye kattım. Şimdi tum tum sahur seni bu hapishaneye kattım. Hadi git lan, git beni boş ver. Gitti yala. O da kafası gitti. Her şey çok kolaydı. Geldim lan sana. Vurdum gittim. Bu kadardı. Sen niye hapishaneye kadar derdin neydi? Derdi ölümdü. Neyse ben burada video bitiriyorum. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Sevdiyseniz like atın. Hadi bay bay.